Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sınıf yönetimi dersine bir başlangıç yapalım istedim. Size videolarla böyle destek olmaya çalışacağım. Keşke birlikte yüz yüze ders yapabilseydik ama bu pandemi döneminde de çok mümkün olmadı. Umarım ikinci dönem yüz yüze karşılaşırız. Hem uygulamalar yaptırırdım hem de bu uygulamaların sonucunu birlikte görürdük. Yani hem teori hem pratiğimizi geliştirirdik. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir düşünelim. Nelerden vazgeçemeyiz acaba biz? Sevdiklerimizden, mutluluğumuzdan, huzurumuzdan. O halde okullar ve öğretmenler, sınıflar, çocuklar tarafından sevilmeli ki vazgeçilmeyecekler arasına girsin. Bugün ne yazık ki çocukların çoğu okula severek ve isteyerek gelmiyor. Peki çocuklar nereye severek ve isteyerek gidiyorlar? Parka, oyun salonlarına, sinemaya, Luna Park'a. Peki neden okula gitmek istemiyorlar? Çünkü çocuğu cezbeden çoğu uyaran okul ya da sınıfta değil, dışarıda. Hele ki teknolojik gelişimin sonucunda her eve bilgisayar ve internetin olduğu düşünülürse böyle bir ortamdan çocuklar okulu niye cazibe merkezi halinde görsünler? Ev daha cazip geliyor. Tabii aslında pandemi <laughs> dönemi herhalde her ne kadar teknolojik aletler olsa da, internet olsa da evi değil de daha çok okulu cazip hale getirdi gibi gözüküyor. Çünkü uzaktan sosyalleşmek değil, yakından yüz yüze sosyalleşmeyi tercih ediyorlar diye düşünüyorum. En azından ben öyle tercih ediyorum. Tabii burada zorla gidilen bir ortam hem sıkılmalarına hem de korku ve kaygı yaşamalarına sebep oluyor. Sizi de hatırlıyorum, sınıfta derse geldiğiniz zaman bir sıkılma havasıyla geliyorsunuz. <clears throat> Yani siz de aslında çok farklı değil, benzer şeyler gösteriyorsunuz. Okula ve sınıfa hazırlığa baktığımızda aslında Eylül ayı geldiğinde Hemen hemen bütün aileleri bir telaş ve koşturma alır. İşte kırtasiye malzemelerinin toparlanması, çocukların okula yazdırılması, çocukların giysilerinin hazırlanması, ister ilkokula gidin, ister üniversiteye gidin. Hiçbir şey fark etmiyor. Aynı heyecanı hepsi yaşıyor. Tabii çocuklar ve gençler hem bir heyecan, hem bir kaygı ve hem de bir korkuyla başlıyorlar. Acaba bu yıl neyle karşılaşacak? Heyecan ve kaygının, korkunun oluşmasının zemini aileler farkında olmadan çok küçük yaşlarda çocukları disipline etmeye çalışırken öğretmenin, okulun, iğnenin, doktorun, tabii çeşitli kurum ve nesnelerin bir korku objesine dönüştürülmesini sağlıyor. Bak bu öğretmen, bak söylerim kızar sana. İşte bak bu doktor sana iğne yapar gibilerinden korkutuyor. Üstelik evde daha önce okula başlamış ve olumsuz deneyimler yaşamış bir abi abla varsa bu korku ve kaygıları aslında çocuk daha çok pekiştirmeye başlıyor. Bunun yanında çocuklara aile içinde kendini şahsen ilgilendiren konulara önem verirler, biliyorsunuz bu gelişim süreçlerinden kaynaklı. Çocuklar yetiştirilmesi sırasında aile kuralları uygulamada daha esnek davranır. Yapılan hatalar çoğu zaman hoşgörüyle karşılanır. Aile çoğu zaman sosyal ortamlarda kabul görmese bile çocuğu olumlu ya da olumsuz davranışlarına göz yummakta. Çünkü aile bireyleri arasındaki sosyal ilişkiler duygusallık ölçüsünde ilerliyor. Birbirlerini koşulsuz biçimde sevip koruma içgüdüsüyle davranıyor. Her anne baba için kendi çocuğu kusursuz ve mükemmeldir. Bu anlayış içerisinde dışarıdan gelen tepkilere karşı duyarsızlar, ancak işin içine formal olarak kuralların ve sınırlandırmaların olduğu okul, sınıf, öğretmen gibi farklı faktörler girdiğinde çocuğun ailede serbest olarak davranışları sınırlandırılmakta. Bazı çocuklar bu duruma uyum gösterememektedir arkadaşlar. Çünkü çocuk ailede merkezi durumdayken okulda birdenbire kendisi gibi kendisini özel hisseden pek çok çocukla birlikte olmaya başlıyor.
Bu durumda istenmeyen davranışlar içerisine girebiliyor. Diğer yandan mükemmel olarak gördükleri çocuklarına ilişkin öğretmenlerin eleştirileri karşısında anne babalarsa bu durumdan rahatsız olmaya başlıyorlar. Çünkü onlar için çocukları mükemmel. Ama öğretmen istenmeyen davranışları saydığı zaman karşı karşıya gelme olasılığı yükseliyor. Farkında olarak ya da olmayarak çocuğun yanında okula ve öğretmene karşı ailenin yaptığı eleştiri ve tepkiler okuldan çocuğun soğumasına, korkmasına ya da kaygı duymasına sebep olabiliyor. Bazen ailelerimizde bunu görebiliyoruz. Okulu ve öğretmeni çocuğun yanında eleştiriyor. Böylelikle okuldan korkmaya, kaygı duymaya ve okuldan soğumaya başlıyor. Tabii bunların dışındaki bu süreçte en önemli faktörlerden biri de çocukların anne babalarından ilk kez ayrılarak her ihtiyacının belirli bir rutin içerisinde karşılandığı ev ortamından uzaklaşmaları, okul, sınıf ve öğretmen gibi bilinmez kuralların olduğu ilk kez karşılaştıkları bir yapıya geldiklerinde endişe yaşamalarıdır. Siz de hatırlayın, üniversite öğrencisi olarak üniversiteye geldiğinizde kendi ihtiyaçlarınızı kendinizin karşılayacağı yepyeni bir ortama geldiğinizde yaşadığınız kaygı, korkuları hatırlayın. Çocuk bildiği ve tanıdığı güvenilir aile ortamından ayrılıyor, tanımadığı farklı bir ortama giriyor ve yeni bir yaşantıya adım atıyor. Bunlar aslında çocuğun kaygı ve korku duymasına neden oluyor. Bu durum okul ve ailede edilenlerin birbiriyle çatışmak yerine desteklenmesi gerektiği gerçeğini gündeme getirmektedir. Çünkü çocuk okulda öğrenci, yaşıtları arasında arkadaş, ailede hala çocuktur. Bu durum yeni ortamla birlikte çocukta farklı rollerin yüklenmesi gerektirdiği, bazen de rol çatışmasının yaşanmasına neden olabiliyor sevgili arkadaşlar.
Aileden anne babanın kuzusu olan, yaşı büyüse bile hala bebek muamelesi gören çocuklar okulda birdenbire büyümüş olarak karşımıza çıkabiliyor. Okul bahçesinde annenin elini bıraktığı an zil sesi aslında zil sesiyle karşılaşıyor. Evin dışına çıkıyor. Yeni bir ortamda var olabilmesini sağlamaya çalışıyor. Çünkü anne babanın göz yumduğu çoğu davranışın okulda artık sınırlandırıldığını görmeye başlıyor. Bir de bu durum tersine ailede olumsuzluğu yaşayan çocuklar gerçeğini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ailesinden şiddet, baskı gören çocuklar okulda demokratik bir ortamda kendi kararlarını kendi verme özgürlüğünü yaşama gibi davranışların, sorumlulukların yüklendiklerinde çelişki içine düşebiliyorlar. Çocuğun ilk kez karşılaştığı okul ve sınıf ortamında endişe ve korku yaşaması ya da yaşamaması, en kısa sürede kurtulması için öğretmenin ilk gün karşılaması, tanışma ortamını sağlaması, olumlu bir havada geçmesiyle ilgili sevgili arkadaşlar. Bunun için önce kendisini öğrencilerden neler beklediğini açık ve net bir şekilde belirtmeli, öğrencilerin anlayacağı dilden anlatmalı, öğrencilerin konuya ilişkin duygu ve düşüncelerini alıp değerlendirmesi önemli. Çocuk ilk kez karşılaştığı bu yerde rol çatışmasına girmemesi, davranış tercihinde bulunmak zorunda kalmaması için çocuk evde okul ortamı için ebeveynlerle birlikte hazırlanması gerekiyor. Kurulacak okul öğretmen aile uyumu içerisinde çocuğun gelişimi açısından son derece önemli olduğunu söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, çocuklar okuldan niçin korkarlar? Aslında insan olmanın doğal gereği olarak hiç bilinmeyen bir durumla karşılaştığımızda tedirginlik duyarız, çekiniriz. Bazen bu durum daha ileri boyuta ulaşabilir. Özellikle çocuklar göz önüne alındığında daha kaygı verici sonuçlar ortaya çıkarabilir. Çünkü çocuklar yeni durumlardan, ortamlardan, hiç görmedikleri, tanımadıkları kişilerden ve nesnelerden, değişimlerden korkabilirler ki bu durum onların gelişim süreçlerinin bir parçası olarak da ifade edilebilir.
Her 100 çocuktan yaklaşık 4-5 tanesi bu tepkiyi okul korkusuyla ortaya koymakta ve bu durum okula başlanan ilk günlerde ortaya çıkabildiği gibi herhangi bir zaman diliminde de çıkabilmektedir. Okula karşı aslında toplumda olumlu bir algı vardır. Ailelere göre okul doğru davranışların öğrenilip çocukların disipline edildiği adam olunacak yerdir. Bu bakış açısıyla aile içerisinde çocuklara da bu durum yansımaktadır. Çoğu çocuk okula gitmek istemektedir. Okul alışverişi yapmak, yeni kalem, defter, çanta sahibi olmak, okul forması giymek çoğu çocuğun hayallerinde yatar. Okulun açılacağı ilk günden önce çocuk bu malzemeleriyle birlikte uyur. Ancak sabah olup okula gidildiğinde o heyecanını bekleyen çocuk gitmiş, yerine korkan, ağlayan, isteksiz bir çocuk gelmiştir. Hatırlayın, belki de siz de ilkokula başladığınız zaman heyecanlanmıştınız. İşte abiniz, ablanız okula gidiyorsa siz de gitmek istemişsinizdir. Yaşınız küçüktür. İşte okul malzemelerinizin alındığı gün onunla birlikte uyumuşsunuzdur. Ben de öyle yapıyordum çünkü çok heyecanlanıyordum. Bunları hep yaşadık, yaşıyoruz da, yaşayacağız da. İlk gün ve okul korkusu yaşayan çocuklarda okul günü ve saati yaklaştıkça karın ağrısı, baş ağrısı, mide bulantısı gibi şikayetler ortaya çıkabilir. Ağlama, bağırma, hırçınlık, öfke nöbetleri, hatta kaygı arttıkça kusma gibi fiziksel tepkiler de ortaya çıkabiliyor. İlk gün korkusu sevgili arkadaşlar, bunun yanına ilk gün korkusuna bir de ailenin baskısı eklenirse çocuk zorlanıyor. Yargılanırsa sinirlilik artıyor, panik artıyor ve okul reddi, okul fobisi ortaya çıkmaya başlıyor. Çocuk bu duruma sebep olarak öğretmenini ya da öğretmeninden korktuğunu, arkadaşlarıyla anlaşamadığını söyleyerek kurtulmaya çalışıyor. Hatta bazen sınıftan çıkma, okuldan kaçma gibi istenmeyen davranışların da geliştiğini görüyoruz. Burada sorumluluğun çoğu yine aileye düşerken öğretmenlerimizin de bu konuda bilinçli davranması oldukça önemli sevgili arkadaşlar. Çünkü korku ve kaygı kaynaklarından biri de öğretmenin olduğu unutulmamalıdır. Örneğin otoriter bir öğretmen öğrenciyi korkuturken disiplinli öğretmen baskı altına alabiliyor.
Demokratik öğretmen de başkalarına zarar vermeyecek ölçüde özgürlük tanıyabiliyor. Acaba sizin öğretmenleriniz bunlardan hangisiydi? Ya da siz hangi tip öğretmen olacaksınız? Otoriter bir öğretmen mi? Disiplinli bir öğretmen mi? Yoksa demokratik bir öğretmen mi? Tabii burada çocuğun öğretmeni tanımaması, yönetim tarzını bilmemesi, kendisini arkadaşlarının önünde sıkıntıya sokabileceğini düşünmesi, korku ve kaygı yaşamasına neden oluyor. Tabii yaşanılan bu süreç sadece okula ilk başlanıldığı gün değil, ileriki yıllarda da kendisini gösterebiliyor. Belki siz de yaşıyorsunuz bunu. Keşke yüz yüze olsaydık, yüz yüze konuşabilseydik bunları. Örneğin ergenlik dönemindeki gençlerin öğretmenin sözlerinden, davranışlarından, giyimlerine, saçlarına, davranışlarına ilişkin olumsuz tepki almak ve arkadaşlarının yanında küçük düşmek istemezler. Nasıl bir tepkiyle karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Aslında eğitim sisteminin ve ailenin amacı öğrencilerin okuldan korkarak soğumasına değil, severek ve isteyerek okula gitmesini sağlamak olarak ifade edebiliriz. Tabii bu çocuklarda bireysel olarak ilgilenilebilir. Onlarla konuşarak korkunun nedenleri tespit edilebilir ve bu konuda gerekli destek verilmesi gerekir. Korku yaşayan çocuğun bu korkusunun üstesinden gelebilmesinde öğretmenin çocuğu sakinleştirmesi, ailesinden kopartılmadığını söylemesi, acil bir durum olduğunda ailesine her an ulaşılabileceğini ikna etmesi gerekiyor. Tabii yeni okula ilk güne gittiğimizde yeni bir yaşantının ilk adımı olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle ilkokula başlandığı gün göz önüne alındığında bundan sonraki eğitim yaşantısına zemin hazırlaması açısından ayrı bir önem taşıdığını ifade edebiliriz. İlk karşılaşma, ilk tanışma, çocuğun yaşı, cinsiyeti, sosyo-kültürel özellikleri ne olursa olsun okul hayatını, akademik başarısını etkilediği gerçeğinden yola çıkılarak sadece sınıf öğretmenlerine değil, branş öğretmenlerine de büyük görevler, sorumluluklar yüklüyor.
Çocuğun öğretmene yönelttiği sevgi derse, okula, meslek seçimine kadar etkileri göz ardı edilmemeli sevgili arkadaşlar. İlkokul öğrencileri ya da daha küçük çocuklara hangi mesleği yapmak istedikleri sorulduğunda çoğunluğunun öğretmen olmak istediğini görürsünüz. Çünkü öğretmene karşı yöneltilen bir sevgidir bu. Onun yansımasıdır. Öğretmen onun için önemlidir. Her zaman doğruyu söyler. Öğretmenin söylediğinin dışındakiler kabul görmez. Benzer şeyi ben de yaşadım. Kendi çocuğumda ilkokul öğrencisi iken işte öğretmenin verdiği bir ödevi anlatırken işte bunu böyle yaparsan daha kolay olur dediğimde hayır sen bilemezsin diyor. Benim öğretmenim doğrusunu bilir. Ama diyorum ben de öğretmenim, olabilir diyor. Sen de öğretmen olabilirsin ama benim öğretmenim daha doğrusunu biliyor diyor. Bu aslında bize öğretmenin ne kadar önemsendiğini ortaya koyuyor öğrenci tarafından. İlk gün korkusu sadece ilkokulda yaşanacak diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Ortaokulda, lisede, hatta üniversitede. Hatırlayın buraya gelişinizi. Hiç tanımadığınız bir ortama geldiniz. Bu ortamda tanımadığınız kişilerle karşılaştınız, tanımadığınız öğretim elemanlarıyla karşılaştınız. Bir kaygı, korku yaşamışsınızdır mutlaka. Tanımadığınız bir şehre geldiniz. Ben size hatırlıyorum tabii nasıl durumda olduğunuzu. Çünkü ilk geldiğinizdeki ilk derslerinize girenlerden biri benim. Burada tabii hem öğretmen olarak kendimizin hem de öğrencilerimizin eğitime olan inançlarını olumsuz etkileyecek olan bu durumların üstesinden gelmek her kademede önemlidir ve sınıf yönetiminin de başlangıç noktası olarak karşımıza çıkar. Sevgili arkadaşlar, burada sorunu tespit ettik. Peki öğretmen çocuğun yaşantısında önemli olan ilk günü nasıl yapmalı? Buna bakalım. Sınıf ortamını bir defa öğrencilerin hoşuna gidecek biçimde görsel uyarıcılarla donatarak cazip hale getirmeli. Yani çocuk tarafından gereksiz ve masraflı bir durum olarak, öğretmen tarafından gereksiz ve masraflı bir durum olarak görülse de küçük beceri ve emeklerle kolaylıkla üstesinden gelinebilecek bir durum bu. Örneğin renkli yönergeler, küçük hediyeler, çocuğun kendini özel hissedebileceği yaka kartları hazırlayabiliriz.
İkincisi, ilk tanışmada aileden ziyade çocuğa yönelik soruların sorulması gerekiyor. Yani bu durum çocuğun birey olduğu duygusunu ona kazandırması için bu tür bir davranışa giriyoruz. Tanışma süresince sorulan sorular oldukça önemlidir. Ailesine, ailesinin mesleğine yönelik olan sorular, anne babası olmayan, gelir durumu iyi olmayan ya da anne babası işsiz olan çocukları rahatsız edebilir. Bu bilgileri tüm öğrencilerin önünde sormak, tüm öğrencilere de ilan ettirmek, duyurmak doğru bir yaklaşım olarak karşımıza çıkmıyor. Doğru bir yaklaşım değil. Tabii bunları veliden doğrudan öğrenebilirsiniz. Öğrenciye bunları herkesin içinde sormak durumunda değilsiniz. Günümüzde okula uyum haftası sadece ilkokulda değil, ortaokullarda da var biliyorsunuz. 5. sınıflarda, 9. sınıflarda, hatta üniversitelerde oryantasyon eğitimi var. Aslında bu süreç öğretmenler ve hem öğrencilerin hem de veliler için önemli bir süreç. Ama ne yazık ki ilkokullarda bu haftanın çoğu öğretmen tarafından verimli geçirilmediği gözlemlenmekte. Hatta bu hafta içinde sadece resim çizip boyamaların yapıldığı, oyunların oynandığı, filmlerin seyredildiği, okuma yazma faaliyetlerine başlandığı ilk hafta değildir bu. Birçok okulda bu daha çok velilere yönelik yapılıyor. Velileri işte bizim okulumuzun reklamını yapma mantığıyla hareket ediliyor. Okul yöneticileri çünkü böyle istiyor. Bu doğru bir durum değil. Burada öğretmenle öğrencinin tanışıp kaynaşacağı, okulun, sınıfın, öğretmenlerin kendilerini tanıtacakları, öğrenciyi tanıyacakları önemli bir fırsat olarak görmesi gerekiyor bu durumu. Öğretmenler uyum haftasında etkinliklerini sadece öğrencilere yönelik hazırlamalıdırlar. Yine aileler neler yapmalı? Çocuğun okula gitmek istemediğinde bu duruma izin verme, bazen farkında olmadan bu davranışın kazandırılmasına sebep oluyor. Bu yüzden aileler çocuklarının okula Düzenli olarak devam etmesini sağlamak durumundadırlar. Bu durumda ısrarcı olmalılar. Özellikle ilkokula başlayan çocukların okula devam etmelerinde ailelerin onlarla düzenli bir şekilde kahvaltı yapmaları, giyinmelerine yardımcı olmaları, servise binmelerine yardımcı olmaları, çocuklarını okula bırakmaları, okuldan almaları, onları güler yüzle karşılamaları, gününün nasıl geçtiğini öğrenmeleri gerekiyor. Tabii çocuk eğer okuldan, sınıftan, öğretmeninden ve arkadaşlarından şikayet ediyor ve bunun üstesinden gelemiyorsa okula giderek öğretmeni ile bu durumu paylaşması gerekiyor velinin. Çocuk üst sınıflara geçtiğinde aile sorumluluğunu bitmiş olarak görüyor. Aslında böyle bir şey söz konusu değil. Yani ilkokuldan sonra genelde yavaş yavaş ailenin okuldan çekildiğini görebiliyoruz. Aslında burada kendi sorunlarını kendisi çözsün diye hareket ediliyor. Ancak tabii ki okulda istenmeyen davranışlarla karşılaşıyorsa öğretmen ve çocuk bazı sorunları kendi başına çözemiyorsa ailenin desteğine ihtiyaç duyuyordur. Böylelikle ailesinin çocuğuyla paylaşımı kadar öğretmenleriyle de iletişim içerisinde olması çocuğun göremediği ve kabullenmek istemediği davranışları tanıması açısından oldukça önemli. Ailenin çocuğa yapacağı başarı baskısı ve diğer çocuklarla kıyaslaması çocukta olumsuz etkiler oluşturabilir sevgili arkadaşlar. Hatırlayın, belki de siz de böyle bir şeyle karşılaştınız çocukluğunuzda, belki hala karşılaşıyorsunuz. Kardeşinizle, abinizle, ablanızla, yakın bir akrabanızla ya da işte tanıdıklarınızla, komşularınızla, komşunuzun çocuklarıyla karşılaştırıldığınızı, kıyaslandığınızı görüyorsunuz. Acaba o çocuktaki oluşan duygular neler? Kıyaslandığı çocukla. Acaba ne hissediyorsunuz? Hala o karşınızdaki kıyaslandığınız kişiye karşı hisleriniz neler? Onu merak ediyorum. Aslında duymayı da çok isterdim. Tabii burada aile bireysel farklılıkları göz önüne alarak her çocuğun özel ve tek olduğunu unutmamalı. Ve bunu çocuğa hissettirebilmeli, davranışlarıyla gösterebilmelidir. Unutulmamalı ki her çocuk her derste aynı başarıyı gösteremez. Sevgili arkadaşlar, bu ilk dersimiz buraya kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. İkinci derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.